Süreçle alakalı bütün idari yargı süreci şu an devam ediyor.
Evet.
İdari yargı süreci devam ettiği için, yürütme durdurma kararı verilmediği için işlem şu an devam ediyor. Ve yani ancak bu idari yargı kararında konu iptal edildiğinde olay tamamen duracak.
O zamana kadar beklesinler Kaymakam
Hani işlem iptal edecek.
Ve ha
Bey.
Biz de diyoruz ki ya bunlar yapılıncaya kadar vatandaşımız da herhangi bir yeni bir suça mahal vermesin, tepkisini göstermek hakkıdır.
beklesinler. Biz onu bekliyoruz. Tabii ki efendim, tabii ki.
Basın açıklama yapma hakkı vardır ama bunu yaparken de karşı karşıya gelmeden can ve mal güvenliğinde herhangi bir halel getirmeden bu süreci yürütmek
Asla. Tabii ki.
Kaymakam Bey, karşı karşıya geleceğiz gibi görünüyor.
durumundayız.
Neden? Daha şu anda bu köyün halkı daha örgütlü bir biçimde şu anda sessizce köylerinde evde oturuyorlar bu balıkçılar. Ve o kafes oraya kurulursa kararlılar. Onlar tekneleriyle, yüzerek, şamyelle vesaireyle oraya gidecekler.
Aynen öyle. Aynen.
Ben de onlarla birlikte oraya gideceğim ve o şirkete bunu durdurmalarını isteyeceğim. Burada bir direniş veya dirençle karşı karşıya gelirsek orada halk tehlikeye düşer. O yüzden sizden, şirketten bu faaliyetini durdurmasına aracılık etmenizi özellikle rica ediyorum. İlerleyen saatlerde bunu yaşamamamız için sizin Vali Bey'le görüşmeleriniz olsun ve bu yönde bir tedbir için sizden destek istiyoruz.
Hı hı. Sayın Vekilim bizim bu
Gözlem yaptınız mı Kaymakam Bey? Gözlem yaptınız mı? Sahaya hiç çıktınız mı? Mesela şuraya ileriye gidin.
Bir manzara, bir bakın.
Orada mesela bu pazarda belirli yüzme yerleri var.
Gelin bir sahilimizi görün gerçekten.
Bir tanesi de burası.
Zeybek işte ya biliyorum.
Çok güzel
Evet.
Biliyorum.
Ha.
sahilimiz. Sahilimiz çok güzel.
Şimdi bir bakın ki sahayı nerede kuruyorlar kafes balıkçılığı. Biz o parazitlerle yüzebilir misiniz?
Tam önümde. Çocuk.
Biz
Günde en az var ya.
İşte bunların tamam
çoluğumuzu çocuğumuzu bırakın yabancı yerlerden bile gelip yüzüyorlar orada.
Bizim çocuklarımız bu
Bizde yok. Sizden yana herhangi bir şey, ılımlı bir şey bile göremiyoruz.
Ben 50 sene, ben 100
Zaten Çevre Bakanı bilmesi lazım bu tür şeylerin zararlı olabileceğini çevreye. Hani nerede?
Gitsinler kendi yerlerinde yapsın.
devletimizde valimiz
Dışarı mi gideceğim? Onlar burayı böyle yaptılar diye.
Yani. Hadi sonra yani dinleyelim.
Gitsin kendi yerlerinde yapsınlar. Çocuğumu balkondan kolluyorum. Şimdi torunlarımı kollayacaktım.
Evet.
Şimdi nerede yüzecek benim çocuklarım?
Evet.
şimdi
İstemiyoruz.
Yani o zaman
Kesinlikle istemiyoruz. Çocuklarımız bizim burada büyüdü, burada yaşlanacağız, burada öleceğiz.
evet. Biz kendi eylemimizi yapıyoruz.
O pisliği bizim yanımızda istemiyoruz.
Devletimiz yanımızda.
şöyle bir çıkalım muhtarımıza yerine. Bir bakalım, benden onları yerinde görmek istiyorum ben de bunları.
Gayet hazır gidebiliriz şu anda. Geldi. Tamam.
Hani doğrudan doğru bilgi vermek anlamında nereye yapılacak?
Tamam.
Hem sahil güvenlikle beraber koordinatlar alarak biz de onun yerini görelim ki ben o şekilde bilgi vereyim.
Tamam.
Biz de bakalım ya.
Yasal değil. Bunlarla
İkinciye çıkıp ben direkt alacağım onu. Uzun uzun, halatım uzun.
Dolandıracağım şey yok.
Ha, halatım uzun, 4 metre gelmez. Anlatam.
Milletvekili, durum anlatır mısınız bize? Şu an avlanma alanı balıkçıların bir yanda sahil güvenlik, bir yandan Kuzuoğlu kazıklarını çakmaya çalışıyor. Balıkçılar engellemeye çalışıyor. Kaymakam burada, sahil güvenlik de burada. Neler söyleyeceksiniz?
Valla tam da kafesin kurulmak istendiği yerdeyiz. Yaklaşık 1000 metre civarında sahile ve tam bu kıyılarda yüzülüyor. Tam bu kıyılarda da uçakların havaalanı, uçakların yükseldiği Rize Havalimanı var. Etrafımızda şu anda balıkçılar. Balıkçılar kendi yaşam alanlarını, ekmek tarlalarını korumaya çalışırken buradalar. Buna karşılık şirket de bütün uyarılarımıza rağmen 3 tane gemisiyle birlikte hukuksuz bir biçimde yargı süreci devam ederken burada kafes balıkçılığı yapmaya devam ediyor. Dünyanın bütün ülkelerinde vazgeçilmiş olan bu kafes balıkçılığı modelinin burada ısrarla yapılmasının nedenini anlamak mümkün değil. Bununla ilgili valiye, kaymakama, cumhurbaşkanına kadar balıkçıların gitmediği, müracaat etmediği merci kalmadı. Ama bir tek şirketin yanında olmaya devam ediyorlar. Bunu bilsinler. Telafisi mümkün olmayan bir iş durumundadır burası ve eğer burayı yapmayı sürdürürlerse bedenimizi koyacağız. Balıkçılar kendi aileleriyle, çocuklarıyla burada olacaklar ve burayı yaptırmamak üzere tarihi bir mücadeleye Türkiye tanıklık etmiş olacak. O yüzden buradan şirketi tekrar uyaralım. Buradan devletin yetkililerini tekrar uyaralım. Bundan vazgeçin. Burayı size yaptırtmayacağız. Yaptırmaya kalkanlara da hem hukuki olarak hem de anayasadan doğan çevreyi koruma hakkımızı, yaşam alanlarımızı koruma hakkımızı kullanarak buraya engel olacağız. Utanmıyorlar. Utanmadılar. Bak utananlar kaçtı. 3 tane şirketin gemisi gitti. Ama balıkçılar burada yanı başımızda. Ekmeğini kovalayanlar, ekmeği için olanlar burada. Balıkçı köyünün halkı burada.
Teyakkuz halindeyiz. Asla bunları yaptırmamak üzere hazırlığımız var. Şirketi buradan tehditlerine rağmen uyarıyorum. İstediği kadar tehdit etsinler. Burada bunu yapamayacaklar. Mesele bir sürü faktörü olan tehlikeyi ortadan kaldırmaktır. Daha önce saymıştım, bir daha saymakta yarar var. Bir, uçuş güvenliğini tehlikeye sokuyorsunuz. Burada uçak düşebilir. İki, bu balıkçıların ekmek teknelerini yok ediyorsunuz, tarlalarını yok ediyorsunuz. Bu tehlikeli bir iştir. Üç, turizmle ilgili büyük bir darbe yapıyorsunuz. Balığın göç yollarını değiştiriyorsunuz ve denizlerde yüzen çocuklarımızda cilt hastalıkları meydana getirebilecek tehlikeleri barındıran bu projeyi onaylayamazsınız. Kimse onaylayamaz, devlet de onaylayamaz. Dünyanın hiçbir yerinde yok, söylüyorum. Kafes balıkçılığı bu ürünlerin ihraç edildiği ülkelerde yasak. Benim denizim kirlenecek, benim halkım aç kalacak, benim yolcum tehlikeye düşecek. Siz de burada kafes balıkçılığı yapsın diye bu projeye izin vereceksiniz. Bu halk bunun cezasını verecek. Bu halk bunun cezasını verecek.
Fakir de zenginleşsin. Yeter, fakir de biraz zenginleşsin. Yeter abi yeter. Hepimiz ekmek yiyelim. Bir kişi değil, 1000 kişi ekmek yiyelim arkadaşlar.
Yapılan eylemlerde bir
Bir ekmek yediğimiz yer burası var.
Kafes istemiyoruz.
Balık burayı çok seviyor. Fakirler de buradan ekmek yesin. Dere ağzı, soğuğu seviyor balık. Burası soğuk bölge.
Allah'ın
İstemiyoruz. Hayır beyler. İstemiyoruz.
İstemiyoruz.
Olmazsa balıkçılık yaptım.
Abi yalnız bırakmayın, destek destek. Olay olay. Bir talimat aldılar ki gitmek de gitmiyorlar yani. Adamlar dalga. Helal olsun palaya. Bak sahil Yani. Olmayın bakın yarın öbür gün başınıza iş alırsınız. Almayın. Yapmayın. Çekin gidin.
Arkadaşlar.
Size çekme, bizim yüzümüzü çekme zaten.
Kanka sen işini yap ya.
Açığa doğru alırsanız sevinirim. Siz de alın.
Bir dakika.
Bak vekilimiz burada. Beyefendi bakar mısın?
Komutanım ben milletvekiliyim. Dinle beni.
Söylüyorum şu an bir faaliyet yok. Kaymakam Bey burada.
Gemileri uzaklaştırın buradan.
Faaliyet.
Gemileri uzaklaştırın. Balıkçılar balıkçılık yapıyor.
Bunları çektirin ama bunlar gitsinler.
Gemileri uzaklaştırın buradan.
Balık ağ saramıyoruz.
Bu gemileri.
Bir şey sordunuz, cevabını veriyorum ben. Şöyle söylüyorum. Şu an bir faaliyet yok. Kaymakam Bey burada.
Buradan uzaklaşın. Balıkçılık yapacak. Bunları uzaklaştırın buradan. Bunları uzaklaştırın buradan. Bunları uzaklaştırmazsanız siz suç işleyeceksiniz şu anda.
Bak seyir emniyetini tehlikeye sokmayın. Benim görevim bu.
Ben de görevini söylüyorum.
Tamam tam siz milletvekili olarak bak ben size söylüyorum.
Bak burada görevini yapacaksın. Bak görevini yapacaksan eğer bunlar balıkçılık yapacak burada. Ağ atacaklar, bunları uzaklaştırın buradan. Gayet basit. Ağ atacaklar. Hemen uzaklaştırın bunları.
Olacaklardan sen sorumlu olursun.
Arkadaşlar bunları uzaklaştırın. Bunları uzaklaştırın. Bunları uzaklaştırmazsanız siz suç işliyorsunuz. Şu anda kayıt altındasınız. Kayıt altında. Bunların hepsini kaydediyorum arkadaşlar.
Tabii kaydedebilirsiniz.
Bu gemiler buradan gidecek.
Sorun yok. Ha ben söylüyorum. Sayın Kaymakam Bey burada bir faaliyet yok. Ve şu an bu sadece siz bu sorguyu yaptığınız sürece onların can tehlikesi var.
Evet görüyorsunuz. Bu 3 tane gemiyi kollamak için buradalar.
Yapmayın. Yapmayın.
Arkadaşlar bunları uzaklaştırın buradan. Sizin göreviniz odur. Kaymakam Bey'le de konuşun.
Benim görevim can ve mal güvenliğini korumak.
Tamam Kaymakam Bey'le de konuşun. Uzaklaştırın.
Kaptan geriye doğru.
Ben bunu istiyorum. Biz burada balıkçılık faaliyeti yapılacak. Onu engellemesinler bunlar.
Onu Kaymakam Bey burada, Kaymakam Bey'e söyleyebilirsiniz.
Kaymakam Bey'le de ben konuşacağım. Tamam merak etmeyin.
Tamam siz orada konuş.
Sesleniyorum. Sana burada hayat yok. Bunu unutma. Burada hayat yok sana. Al şu zibidilerini git buradan. Benle işim var. Benle işim var.
Siyahlı taciz ediyor. Siyahlı taciz ediyor bizi. Bak taciz
Bak taciz ediyor.
Geçin o tarafa, taciz kısmına girmeyin.
Siz ona bakın ona. Ona bakın.
İhbar ediyorum. Taciz ediyor bu orospu.
Bak ona bakın.
Geçin ben bakacağım.
Siyahlıyı alın. Siyahlıyı tehdit
Geçin.
Ne yazık ki tekneyi
ediyor. Bak onu alın.
Fişi alın, fişi alın. Alın bunu.
Kendi can sağlığınızı tehlikeye atıyorsunuz lütfen.
Ben sizi uyarıyorum.
Taciz ediyor. Şu siyahlıyı alın abi.
Yapmayın.
Oğlum, çoluk
Siyahlıyı alalım.
Sizin için bu tarafa, geç bu tarafa. Geçin bu tarafa.
Siyahlıyı alalım.
Milleti kontrol edemiyorum. Biri kalktı gitti daha. Vekilim iyisin de buraya gel istersen.
İyiyim, iyiyim. Yok yok, burada güneş. Bunlar güneşte korunuyor.
Kaymakam Bey şimdi geliyormuş. Vekilim. Tabii bize bir tam dinamit.
Gelsin, onun yapacağı.
Şunu söyleyeyim. Ben çok başıma geldi. Ben balık avlarken siz olabilir başka bir abi. Ağ atacağım diyorum, çıkıyorsun. Ben şimdi burada balık esnafım, ağ atmam mecburiyet var. 30 kişiye ekmek veriyorum. Ben atarım. Ben hiçbir şeye bakmam. Çıkmam mecburiyetim var.
Kuzuoğlu grubun tekneleri sahil güvenlik görevlileri görüştükten sonra alandan ayrılıyorlar, deniz alanından. Evet. Sahil güvenlik de uzaklaşıyor. Evet, balıkçı tekneleri gördüğünüz gibi adeta bir direniş sergilediler burada.
Balığınız geldi.
Geldim baba.
Aslanım benim, aslanım benim.
Buyur baba.
Sabah 8'de başlayan balıkçılarımızın direnişi günün akşam saatlerinde teknelerin buradan ayrılmasıyla şimdilik gururla tamamlandı.
Biraz daha yüksek.
Bu şu demek değil. Elbette ki şirket burada bu yatırımı yapmak isteyecek. Ama örgütlü bir köy direnişinin nasıl olduğunu ve bugün yapılmak istenen bu kafes balıkçılığına karşı nasıl direnç gösterdiklerini hep birlikte gördük, takip ettik. Biz de köylülerimizin, balıkçılarımızın yanındayız. Ve bu, evet biz buradan sonsuza dek bunu burada yapmayacağız diyene kadar bu mücadele devam edecek. Nöbetçi arkadaşlarımız, nöbetçi balıkçılarımız geceyi takip edecekler. Burada herhangi bir yeniden bizden habersiz bir gizli girişim olması halinde yeniden burada olacağız. Ama maçın birinci raundunu balıkçılar ekmek tarlalarını koruyarak birinci raundunu tamamladılar. Ve bunları bu direnişleri için arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Bu alanı teslim etmeyeceğiz. Bu alan, bu avlak alanları burada güvenli bir biçimde balıkçılarımızın himayesinde yeniden yüzyıllardır olduğu gibi devam edecek. Takipte kalın.
Teşekkür ediyoruz. Sayın Vekilim, teşekkürler.
Konuşacak çok şey var. Aa, 7 aylık torunum burada nöbet bekliyor.
80
Aslında ne bu böyle? Böyle bir şey mi var?
Ne oldu? Çay topluyor.
Niye köyü perişan ettiler? Niye bizleri perişan ettiler?
Aynen, herkes çay topluyor.
Bu insanların elinden ekmeği alıyorlar, sesini çıkarmaya. Nasıl çıkarmayalım? Geleceğimiz, çoluğumuzun, çocuğumuzun yeridir burası. Bağırmak zorundayız, konuşmak zorundayız.
Herkes teknesini mi satsın?
Sonuna kadar, sonuna kadar buradayız. Ölümüne buradayız.
Bebek dahi nöbet tutuyor. Bak.
Ay, 7 aylık çocuğumla beraber buradayız ya.
Babaanne buradaydı.
Ona da dedim ben.
Arkamızda duran herkesten Allah razı olsun. Hepsine teşekkür ederiz tabii.
Aynen. Aynen, herkese teşekkür ederim.
Kim varsa bizim yanımızda. Bir de ufacık bir köy. Fazla arazimiz yok. Ustura, dağ, altı deniz. Bu köyde yatağından kalkan buraya geliyor.
Yanında havaalanı.
Bu insanlar nereye gitsin? Ne yapıyorlar? Dağlarda mı geziyorlar? Ne yapıyorlar? Bu insanlar eşkıyalık mı yapıyor? Ne yapıyor? Ekmeğini kazanıyor, ekmeğini yiyor.
Evet. Şu anda ekmeğimizin peşindeyiz.
Ne yapıyor bu insanlar?
Bravo.
Bu insanlar ne yapıyor? Gerçekten bu insanlar nereye gidecek?
Hakikaten öyle.
Bir avuç köy. Sıkıştık kaldık.
He, bir be.
Bu köyün anası babası bu deniz, burası. Bu insanlar burada yaşıyor. Böyle bir şey mi var ya?
Ya bu kadar denize giden, bu kadar köylü olmasa, aynen üretimi olmasa, ticareti olmasa diyeceksin ki üretimi yok, ticareti yok.
Böyle bir şey mi olur ya? Ne istiyorlar bu insanlardan, ne istiyorlar? Ne yaptı bu insanlar? Sen gel insanların sofrasının içinde otur. Oldu mu bu? Sen yeme ben yiyeyim, oldu. Ne ala memleket.
Yok böyle bir şey.
Çok güzel. Sen yeme ben yiyeyim.
Böyle bir şey. Öyle sen yeme ben yiyeyim.
Bunlar
Burası senin
Oğlum gel.
gel gel Mustafa gel.
Kirletemeyecekler kızım, kirletemeyecekler. Uğraşacağız. Uğraşacağız. Temiz bir deniz göreceksiniz.
Yazık günah değil mi? Çoluk çocuğu, yaşlı kadın, baba. Bizden ne istiyorlar?
sofra.
He.
Teknelerimizi satıp da böyle evde oya moya mı satalım? Yani teknelerimizi, karı koca denize çıkıyor erkek.
Şimdi
Teknelerimizi satalım. Göçelim mi buradan?
yani
Havaalanı var. Kıyıyı da zapt edersen denizini, balıkçılığı öldürmek mi istiyorlar? Zaten bu köy var balıkçılığı. Başka bir köy yok.
aynen.
Başka bir köy var mı? En çok kıyı balıkçısı olan burası.
Olmayan daha böyle ben anlamıyorum. Burada hem üretimi oluyor hem ticareti oluyor. Bu kadar milletin ekmeğiydi, çoluğu çocuğuydu. Ben 3 tane evlat okul okutuyorum. Eşim emekli, hiçbir şeye giremiyor.
Evet.
Denize gidiyor, çay topluyoruz. Ne istiyorlar biz gariban insanlardan, ne istiyorlar?
Balıkçılıktan geçiniyoruz yani. Başka bir şeyimiz yok.
Aynen balıkçılıktan geçiniyoruz. Bu ekmeğimizin bu şeyi de kestiler mi biz ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Çoluk çocuğu nasıl okutacağız? Bunu hiç mi düşünmüyorlar?